Bize dört tane deney tüpü verilmiş ve bu deney tüplerinin içerisinde de bazı çözeltiler verilmiş. E, verilen öncüllere göre de şu soruluyor. Hangi tüplerdeki çözeltilerin karıştırılmasıyla mavi renk oluşur? Ve bize e, bunun bilgisi de verilmiş parantez içerisinde lügol ve nişastanın birleşimiyle mavi renk oluşuyor. Bu söylenmiş. Birinci öncüle baktığımız zaman diyor ki üçüncü tüpten alınan çözeltiye dörtten alınan çözeltinin damlatılması. Üçüncü tüpte e, pişmiş nişasta çözeltisi var. Yani sadece nişasta var ama nişastayı parçalayan enzim yok. O yüzden nişasta parçalanamaz ve üzerine lügol e, damlatılması ile renk maviye dönüşür. Yani birinci öncül doğru. İkiliye baktığımız zaman birinci ve üçüncü tüpten alınan çözeltiye dördüncü tüpten alınan çözeltinin damlatılması. Birinci tüpte nişastayı parçalayacak enzim var. E, tükürük çözeltisi deniyor ya, tükürük çözeltisinde bulunan amilaz enzimi nişastayı parçalayan enzimdir. Ancak e, burada kaynatıldığı için bu çözelti enzimlerin yapısı bozulmuştur. Çünkü e, yüksek sıcaklıklarda enzimlerin yapısı bozulur ve enzimler çalışamaz. E, parçalayan enzimlerin yapısı bozulduğu için e, nişasta yine parçalanamaz ve üzerine lugolün eklenmesiyle renk maviye dönüşür. Bu da doğrudur. Üçüncü öncüle baktığımız zaman